Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. İster bebek örgülerinde isterseniz de büyük örgülerde yapabileceğiniz bir model. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 6 ve 6'nın katları olarak atalım. Artı 4 ilmek de fazladan ekleyelim arkadaşlar. Siz altına istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben direkt size modeli anlatacağım. Lastikten sonra benim yaptığım işleme geçebilirsiniz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek ters olarak ördüm. Bir arttırdım. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir kesme yapıyorum. 1, 2 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir arttırdım. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir kesme yapıyorum. 1, 2 düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2 tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 düzümü ördüm. Yine 1, 2, 3, 4 tersimi ördüm. Yani arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Tekrar ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tersimi ördüm. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bir kesme daha yaptım. Daha sonra bir düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir kesme yapıyorum.
Bir düz ördüm. Tekrar ipimi öne alıyorum. 1, 2 ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Yine arkasına geçtim. Arkasında yine düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. Arkasında farklı bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Düz örgülerimizi düz olarak örüyoruz. Ters örgülerimizi ters olarak örüyoruz. Yani 2 düz, 4 ters. Evet, sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Tekrar ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. 1, 2 düzümü ördüm. Bir arttırdım. Yine bir kesme daha yapıyorum. İpimi öne aldım. 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. 2 düzümü ördüm. Bir arttırdım. Yine ikisini birlikte kesiyorum. 1, 2 tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Arkasına geçtim. Arkasında yine 2 düz, 4 ters, 1, 2, 3, 4 ters, 2 düz, 1, 2, 3, 4 ters, yine 2 düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tersimi örüyorum. İpimi geriye attım. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Burada bir tane tersimi ördüm. Devam ediyorum. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Yine iki tersimi örüyorum. İlmeklerimin yönlerini değiştirdim. Bir kestim. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Tekrar bir düzümü örüyorum. Yine iki tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasında yine arkadaşlar düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Yani 2 düz 4 ters, 2 düz 4 ters olarak arkasını yapalım ve ön tarafına geçelim. Evet, ön tarafına geçtim. Devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum.
İpimi geriye attım. Buradaki ilmeğimi yine bir tane kesiyorum. Bir düz ördüm, arttırdım, bir düz ördüm. Yine iki tersimi örüyorum. İpimi geriye attım. Bir kesme işlemi yaptım. Bir düz ördüm, bir arttırdım. Tekrar bir düz olarak örüyorum. 1, 2 tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 düzümü ördüm. 1, 2, 3, 4. 4 tersimi örüyorum. 2 düz, 1, 2, 3, 4 tersimi ördüm. Yine 2 düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, birinci modelimiz bu şekilde çıkmış oldu. Yani 1, 2, 3, 4, 5 arttırma 5 boşluktan sonra ikinci modelimize geçeceğiz. Şimdi tekrar ilk başta yaptığımız işlemin aynısını yapacağım. İkinci modelimizin nasıl geçtiğimizi göstermek istiyorum. İki tersimi ördüm, yine bir arttırdım. Devam ediyorum, bir kestim. 1, 2 düzümü ördüm. Yine iki tersimi örüyorum. Bir arttırdım. Yine ilmeklerimi yönlerini değiştiriyorum. Bir kesme yaptım. 2 düzümü ördüm. 2 ters ördüm. Bir de kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine 2 düzümü ördüm. 1, 2, 3, 4 tersimi ördüm. 2 düz, 4 ters, 2 düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yine ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tersimi ördüm. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir düz ördüm. 2 ters ördüm. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir kesiyorum. Bir düz ördüm. 1, 2 tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar arkasına geçtim ve yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 2 düzümü örüyorum arkasında, 4 ters, 2 düz, 4 ters, yine 2 düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Ön tarafına geçtim. 2 tersimi ördüm. 2 düzümü ördüm. Bir arttırdım. İlmeklerimi yönlerini değiştiriyorum ve bir kesme yapıyorum. 2 ters, 2 düz, bir arttırma. İkisini birlikte kestim. 2 ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Yine arkasına geçtim. Arkasında 2 düz, 4 ters olarak örmeye devam ediyoruz. Ben buraya hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü artık arkasını ezberledik. Farklı bir işlem yapmadığımız için. Evet. Arkasını da tamamladım. Tekrar ön tarafındayım. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tersimi örüyorum. Burada yine ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bir kesme yapıyorum. Bir arttırdım, pardon. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. 2 tersimi ördüm. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir düz ördüm, bir arttırdım, bir düz ördüm. 1, 2 tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar arkasındayım arkadaşlar. Yine 2 düz, 1 ters, pardon 4 ters, 2 düz, 4 ters. Evet, tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tersimi örüyorum. Ve yine burada bir kesme işlemi daha yapıyorum.
Bir düz ördüm, bir arttırdım, bir düz ördüm. İki tersimi ördüm. Bir kesme yaptım. Bir düz ördüm, bir arttırdım, bir düz ördüm. Yine iki tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci modelimizde kurduk. Hemen bakıyorum, yine 1, 2, 3, 4, 5 tane arttırma yapmış olduk. Modelimizin kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Yine arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. Çok güzel, çok şık bir model. Toparlayan bir model arkadaşlar. Modelden dolayı siz bunu ne yapacaksınız eğer ona göre ilmekleri atın ama biraz fazla atın arkadaşlar. Çünkü lastik gibi toparlayan bir model. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.